Yarışan şehirlerle devam edelim mi?
Evet.
Başka bir bağlantımız yoksa arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta yarışan şehirler çünkü yarıda kalmıştı. Ee, ilk beş, ilk üçte değişiklik olmuştu aslında. İkinci e, sırada. Değişiklik derken herkesin beklentilerinin aksine bir şehirle karşılaşmıştık.
Evet. Evet.
Normalde Ankara'yı beklerken ikinci sırada İzmir'le karşılaşmıştık.
İzmir olmuş. Şöyle yapalım isterseniz. Ee, geçen hafta e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir canlı yayını e, araya girmişti ve bizim yirmi yirmi beş dakikalık bir sürecimiz oluşmuştu.
Hı hı.
İsterseniz kısaca oradan geçelim.
Hatırlayalım isterseniz.
Biraz derinleşelim. Sonra da seyirci sorularımız var. Onlarla birlikte de kapatırız.
Tamam.
Yarışan şehirler Gaboras'ın yaklaşık hakikaten pandemi süresi boyunca da yedi ay üzerine çalıştı.
Pekala.
Türkiye tarihinin en büyük Big Data çalışmalarından bir tanesi.
Hı hı.
Bir de yerele de inmiş bir çalışma. dört yüz tane iş adamıyla süreç çekedilmiştir. Az önce dinlediğiniz yerel ağ temsilcilerimiz ki Gaboras şu anda iki bin mahallede münhasır temsilcisi vardır.
Hı hı.
iki bin. Bu bir rekordur. Bir ay, bir buçuk ay içerisinde böyle bir sayıya varmak e, yani ancak her yiğidin harcı değildir diyelim.
Hı hı.
Şimdi bir geri gel lütfen. E, demografik veriler, teknik veriler, finansal veriler ve genel verilerden e, bir analiz yapıldı. Sektörel bir analiz bu.
Hı hı.
E, devam edelim. E, burada da puanlama dereceleri yapılmıştı. Bunlara izleyenler hatırlar. Standard and Poor's, Moody's'in puanlama e, sistematiği vardır.
Ona çok benziyor, evet.
Uluslararası dünyada Rayleigh metodu var. Şehirleri ölçen metotlar.
Hı hı.
Tabii ki biz kendi metodumuzu e, geliştireceğiz, yapacağız. Dünyanın en iyisi ama önce dünyada yapılmışları yeniden keşfetmeme adına yapalım.
Hı hı.
Sonra üstüne koyacağız.
Hı hı.
Bakın burada bir tane sadece Uğur bekle lütfen. Mesela toplu konut satış sayısı iki bin on dokuzun ilk sekiz ayındaki de bir parametre, yirmi ikinci parametreymiş. yirmi iki B parametresi hane başına düşen konut satış sayısı gibi bütün parametrelerde ele aldığımızı söyledik. yüz elli parametrede ele aldık. Amacımız bin parametreye çıkmak. Open data'da çıkmak. Yani burada devletimizin imtiyazlı hiçbir verisi yoktur. Yani biz bu, bu şu gördüğünüz faaliyeti her şirket yapabilir. Her üniversite, her ticaret odası yapabilir. Sadece o bilgi birikimine, liyakata sahip olması gerekir. Bakın dünyada artık e, imtiyazlı veriler, imtiyazlı durumlar yok. Open data, açık veri her yerde var. Artık sizin personelinizin insan kabiliyet, e, insan e, var, varlığınızı insani boyutta ele alarak kabiliyetleri insandan alıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla sistematik belli. altmış altıda ne diyor? Hane başına düşen kamulaştırma işlem sayısı. Buna bakarsanız birinci sırada Erzurum, iki Sakarya, üç Trabzon, dört Konya diyor ama bu puanlamada başka bir yere sebep oluyor.
Hı hı.
Bakın Muğla orada girmiş gibi.
Her parametreye göre il sıralaması da var aslında.
Tabii solda bakın puan aralıkları var. yüzden bir onda altı arasında bir puan verilmiş.
Evet. Evet.
Her bir bu şekilde bir de bunlar sürekli değişiyor.
Hı hı.
Yani bu canlı veri olduğu için veri geldikçe değişiyor.
Hı hı, hı hı, hı. Yani merak edilen ille, kentle ilgili sadece o kent özelinde de bir inceleme yapılmak istenirse parametreler açısından tek tek bu parametrelere bakıp il sıralamasına da bakılabilir.
Ee, bir tabii. Tabii. Tabii ki. Şimdi biz ne dedik? En iyi A sınıfı, iyi vasat, vasat altı ve dip diye son, e, sıraladık meseleyi. Devam edelim.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım dedik geçen haftadan hatırlayalım. Evet. İstanbul birdi. A eksi puanla yetmiş küsürle. İzmir B B eksi puanla ikinci. Evet. Ankara'yı geçtiğini İzmir'in söylemiştik. Bu hep dilimize pelesenk olan İzmir, şey İstanbul, Ankara, İzmir'in bir değiştiği anlamına geliyor.
Hı hı. Evet.
Siz soru sormuştunuz. Bu ne anlama geliyor bu puan? Yaşama standartı, yaşama puanı mı? Yatırım yapma puanı mı? Nedir bu puan? Bu o bütün puanların üstünde onların ortalaması.
Evet.
Bütün o puanların.
Hı hı.
Bu bir karne. Şehrin karnesi.
Hı hı.
Yani nasıl karnelerimiz vardı lisedeyken?
Hı hı.
Matematik işte beş, fizik dört gibi.
Hı hı. Hı hı.
Fizikte başlı başına iyisin ya da kötüsün. Matematik ayrı ama bir de öğrenci karnesi var.
Evet.
Bu bir şehir karnesi.
Yani bu kişilerin kendi özelinde bir şehirle ilgili merak ettiği şeye dediğim gibi yani yaşamak mı istiyor ya da yatırım mı yapmak istiyor, ona göre de diğer parametrelere bakıp değerlendirme yapabilir.
Tabii. Tabii. Devam edelim. İlk on ikiye bakalım Uğur Bey. Ondan sonra da e, artı yönler eksi.
E, bu ilk dört sıralamasında pandeminin etkisini gördük aslında.
Bir geri gelir misin?
İzmir ve Muğla ilk dörde çıktı.
Evet. Bir onu konuşalım aslında biraz. Evet. Bakın.
Normalde e, orada işte dördüncü sırada genelde işte Bursa'yı, e, Antalya'yı ya da işte Adana'yı görürüz ya da Kocaeli'ni görürüz.
Gördük. Birden Muğla'yı gördük.
E, ama e, pandemi nedeniyle büyük ihtimalle Muğla yükselmiş görünüyor.
Evet. Bir anda Muğla'nın bütün o Adana, Bursa, işte Antep gibi iddialı illerimizin önüne geçerek bir anda dördüncü sırada olduğunu görüyoruz. Tekrar ediyorum buradan. Bütün belediye başkanlarına, bütün valilere, bütün üniversitelere ve ticaret odalarına bu puan sistematiği niye Muğla burada da benim şehrim burada yok? Ya da niye ikinci sırada İzmir'de bir Trabzon ikide değil de kaçıncı sırada diye sorulduğu zaman matematik ve data ortada. O yüzden şehirlerin nasıl yönetildiği, nasıl yönetilmesi gerektiğini de datalar söylüyor.
Hı hı.
Aynı datalar zaten o şehirlerden geliyor. Biz sadece sizle burada okuyoruz.
Evet. Ya bu tamamen inisiyatif yok bunun içerisinde.
Yaptığımız başka bir şey yok. Tabii ki.
Tamamen gerçek, reel veriler üzerinden yapılmış bir hesaplama.
Kesinlikle anket de yok. Burada bir anket yok.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet. Çok önemli bence de.
Mesela güven endeksleri anketlerden oluşur biliyorsunuz.
Evet.
Biz yakında güven endeksleri de açıklayacağız. Çünkü artık anketle çalışma dönemi dünyada son on senedir yok zaten. Bizde var bu, bu alışkanlık.
Evet, akademik çalışmalarda da hala çok sık kullanılıyor. Bence de çok artık gerçekliğini yitirmiş bir şey.
Sadece Gaboras'ta dört yüz kırk trilyon veri var.
Evet.
Ve bu open veri. Buradan da kendisine e, selam edeyim. Vahap Bey, Vahap Munyar Bey bir soru sormuştu.
Hı hı.
Ya bu kadar veriyi nereden topladınız? Dedim internetten. Ya internette bu kadar veri serseri mayın gibi geziyordu da siz topladınız mı dedi. Evet, aynen öyle oldu. O kadar güzel tanımladı ki. Bu verilerin hepsi kurumların, şirketlerin, bizlerin açık kaynak verilerinde, open data dediğimiz aleni verilerinde, yani bir bir patent gerektirmeyen, E, daha doğrusu kullanmanızda bir sakınca olmayan veriler onların.
Hı hı. Evet.
Verilerinden oluşturulmuş veriler. Ama bu şu demek değil, her önüne gelen de bunları yapamaz bu analizi. İyi de bir e, yani un var, şeker var. İyi, o zaman iyi bir helva yap, yani iyi bir ahçı lazım. Bizim de çok iyi ahçılarımız var. Daha doğrusu biz Gaborası olarak iyi ahçıları bir araya getirdik.
İyi bir ekipsiniz.
Her şey bizimdir demiyoruz.
Peki.
İyi ekipleri bir araya getirebiliyoruz diyoruz biz. Evet, Antalya beşinci sırada.
Beşinci sırada Antalya.
Evet. Bursa altı. Ben e, Bursa dediğim gibi burada benim için çok önemli bir şehir. Çünkü Bursa'nın ben ilk dörtte olmasına inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin sanayi kalbidir. Bursa çok özel bir şehir. Çok özel ilgi gören bir şehir.
Hı hı.
Devam edelim. C klasmanına düşmemiş olması lazım. Yani B'den C klasmanına düşmemiş olması lazım.
Bursa hem e, kültürel açıdan, yani hem tarihi geçmişi hem turizm, e, doğa e, güzellikleri ve aynı zamanda da buna sanayi, o ekonomik aktivitenin de eklendiği e, Türkiye çapında bakıldığında özel bir kent gerçekten de.
Şimdi ben tam bu noktada bir şeye dikkat ettim. Ne zamandır söyleyeceğim programda şimdi <laughs> aklıma geldi siz söyleyince. Şimdi biz şununla övünüyoruz. Tamam, diyoruz ki işte tarih kentimiz var. Bizden İpek yolu geçiyor. Böyle hep böyle bir bir geçmişe ya da bizim çok iyi doğamız var, turizmimiz var, şu var var.
Hı hı.
Almanya'da Bavyera diye bir eyalet var. Bavyera eyaleti.
Hı hı.
Havası yok, çok kötü. Yani doğru dürüst bir havası yok, denizi yok, tarihi hiç yok.
Hı hı.
Toprağı da verimli değil. Zemin altında da hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yani hiçbir fayda sağlayabilecek bir durum yok.
Ne tarih, ne kültürel, ne de.
Ama insanı var ve o bildiğimiz bütün büyük Alman markaları oradan çıkıyor.
Peki ben buna bir şey daha ekleyeyim.
Lütfen.
Dubai. Bildiğiniz çöl, değil mi?
Çöl, evet. Çok güzel söyledin.
Nasıl bu kadar turizm e, açısından bu kadar önemli bir merkez haline geldi?
Çölün kumu bizim Bursa'dan daha değerli nasıl olabilir? Bu sorguyu kendimize sormamız gerekiyor.
Evet.
Yani bir kum, yani bildiğiniz çok güzel söylediniz.
Hı hı.
Yani çölün ortasında bir yer yok. Yani ta, demin anlattıklarımızın da hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yani Bavyera'da hiç olmasa yürüyebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Orada o sıcakta yaşayamıyorsunuz ama nasıl oluyor da
Tabii bir otelden bir yere gidebilmeniz için taksiyle, klimalı bir taksiyle geçebiliyorsunuz.
taksiyle gideceksiniz.
Evet.
Yoldan inip de karşıya geçerken ıslak bir havlu verecekler. Bir, yani şu on saniyelik yoldaki o yüzünüzdeki sıcaklığı alacak bir havlu verecekler biliyorsunuz. Dolayısıyla evet, bu kendimizle yüzleşmemiz gereken problemler.
Evet.
Ve hep şöyle gerçekten bu bazen eksi de oluyor. Yani tarihimiz, kumumuz, şuyumuz, buyumuz var diyoruz ama günümüz yok. Yani geçmişimiz var evet ama bugün baktığımız zaman çünkü şu puanlamalar yapılmamış.
Hı hı.
Hiç bakmamışız.
Evet.
Şimdi bakalım C klasmanına Bursa ben düşmemesi gerekli olduğuna inanıyorum. Maraş'ın ciddi bir yükselmede olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Maraş'ı tebrik edelim de burada. Ben e, hayret ettiğim ve takdirle karşılaştım.
Maraş'ı özel, özelde incelemek gerekiyor.
Tabii inceleyelim.
Nedir bu yükselişin arkasında yatan unsur nedir?
Mesela eğer bizi e, Maraş Belediye Başkanı arayıp sorarsa, Maraş Valisi arayıp sorarsa ki bazıları arayıp soruyorlar, o yüzden bazı illeri bu kadar ilgi gösteriyoruz.
Hı hı. Evet.
Mesela Maraş, Kocaeli. Kocaeli bence de önemli. İstanbul'un yakın kentleri. Devam edelim bir. Yine beni bir il daha şaşırtmıştı. Onu da söyleyeceğim. Yine Aydın. İşte bu pandemiden dolayı tabii.
Pandeminin etkileri, evet.
Ama dikkat edin, Çanakkale yok.
Yani pandemi var ama Çanakkale yok.
Evet.
Neden? Ona da bakmak gerekiyor. Devam edelim.
Çanakkale biraz daha artık sanki büyük şehir, yani biraz daha sanayi kenti, karma bir şehir olarak mı görülmeye başlandı?
Çanakkale yatırımlar yapıldı yoldan dolayı. İşin gerçeği bu.
Hı hı.
Yoldan dolayı yatırımlar yapıldı ve bekleniyor. Yani ben de şahsen ben de şahsen eğer yollar biterse, bir, bir buçuk saatlik mesafeye inerse ben de Çanakkale'de yaşamak istiyorum.
E, insanlar işte o yüzden kaçmaya çalışıyorlar sanırım. Hı hı.
Çünkü nerede şu an yaşıyorum? Küçükçekmece Atakent.
Hı hı.
Burası neresi? Bayrampaşa.
Hı hı.
Buraya ne kadar zamanda geliyorum? Ben otuz beş dakikada geliyorum. Yani bir otuz dakikada da Çanakkale'nin o denizinden buraya gelmeyi yeğlerim. Yani
Peki. Aydın'ı Eskişehir takip ediyor onuncu sırada, on birinci sırada Tekirdağ.
evet. Eskişehir hep onuncu sıradadır. Bu çok istikrarlı hakikaten bir şehir.
Evet.
Eskişehir yatırım yapılabilir bir şehir. Eskişehir, Manisa. Bunlar geleceğin hakikaten çok önemli e, yatırım alanları. Devam edelim. Çünkü Eskişehir çok stratejik ürünlerin de üretildiği, yapıldığı bir yer. Eğitimler, havacılık eğitimlerinin örneğin verildiği yerler.
Evet.
Devam edelim. Burayı hızlı da geçmek istiyorum.
E, süremizin sonuna geldik ama birkaç birkaç dakika daha alalım arkadaşlar.
Bir şey, evet, bir şeye bakalım.
Bundan sonraki e, grafiğe de bakalım. Evet, Trabzon.
Yok, Trabzon'a bakmak için dememiştim ben.
<laughs> Neden bu grafiği istediğinizi şimdi anladık.
Devam edelim. Devam edelim. O sıramı <laughs> yok, hayır.
Evet, on üçüncü sırada Trabzon.
Devam edelim. Antep, Mersin ve Kayseri. İlk on altı bu şekilde şekilleniyor. Biz buna Şampiyonlar Ligi diyoruz buraya.
Hı hı.
İlk on altı böyle bir lig oluşturacağız.
Evet.
Bir sonrakinde yerde ben
Aslında bu işte Trabzon, Antep, Mersin, Kayseri, bunlar gerçekten ticaretin önemli merkezleri.
alt merkez diyoruz ya biz bunlara.
Hı hı.
Yani İstanbul, İzmir, Ankara, hatta Bursa var.
Hı hı.
Alt merkezler var bir de. Onların da her birinin puanları var.
Evet, reji sonlandırdı programı.
İnşallah. Evet. Yapacak canlı yayın olunca <laughs> yapacak bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederiz Kurtuluş Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun yanımıza katıldığınız için. Gayrimenkul ekonomisiyle e, sektördeki yaşanan gelişmeleri değerlendirdik. Gabora C E O'su İshak Kurtuluş Altun'la noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.